Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Bilecik Erkoca'dan sesleniyorum sizlere. Bilecik Erkoca'da 1612 metrekare net tapu alanına sahip bir arazi tanıtacağım sizlere. Arazi Bilecik Erkoca tapulu yalnız Bursa Yenişehir'in son köyü olan Çamönü'ne 4-5 dakika mesafede asfalttan hiç çıkmadan direkt arazinin içerisine gelebiliyorsunuz. Sol tarafım asfalt zaten. Şimdi size göstereceğim. Arazi 1612 metrekare. Hemen tam karşımda gördüğünüz, yani şu şekilde düz, paralel sürülmüş şu anda. Sağ tarafımızda asfalt yol, yani Bursa'dan gelen Yenişehir'den Bilecik'e doğru giden asfalt yol. Şimdi asfalt yola doğru şöyle çıkıyorum. Arazinin girişi burası. Evet. Arazinin girişi buradan. Direkt arazinin içine girebiliyorsunuz. Burası da asfalt yolumuz. Yani bu yol bu taraftan Yenişehir'den doğru geliyorsunuz. İstanbul'dan 1 saat 40 dakika 50 dakika sürüyor. Yenişehir'den geliyorsunuz. Arazi de hemen sol tarafımız. Değerli bir konumu var. Okluca'ya çok yakın. Sanayi bölgesi Bilecik'in Okluca. Okluca'ya çok yakın. Asfalta hemen bir parsel içeride. Değerli bir yer, alıcısına şimdi hayırlı olsun.